Ne yapıyorsunuz bakalım? Komedyenlik işi nasıl gidiyor?
Vallahi gidiyor işte.
Maşallah sizi çok iyi gördük. Turp gibisiniz.
Kasım'ın dediğine bakılırsa üç aydır kirayı ödememişsiniz. Ne olacak bu iş?
Vallahi büyük hanım, Allah sizi inandırsın. Yani yalanımız varsa ekmek Kur'an çarpsın ki son aylarda çok kötü günler geçirdik. Ama yakında bir turne bağlantısı kurup ben size şerefim üzerine yemin ederim ki...
Aman estağfurullah.
Yok vallahi aklınıza başka bir şey gelmesin yani.
Bir şeyin geldiği filan yok. Pencereden bakınırken sizin geldiğinizi gördüm. Aslında benim bütün istediğim sizinle biraz sohbet etmekti. Ama bakıyorum gözlerinizden uyku akıyor. Ne densizlik benimki de.
Peki siz niye uyanıksınız bu saatte büyük hanım?
Ah oğlum, bilmiyor musun? Otuz yıldır ben bu uykusuzluğu çekiyorum. Gözlerim kapanıyor, iki saniye sonra açılıyor. Ne korkunç bir şey tabii böyle yaşamak.
Evet öyle olmalı. Beni de nereye koysanız iki saniye sonra hor, gitmişim.
Kocam öldüğünden beri uyku nedir bilmiyorum.
Doktorlar ne diyor?
Hiç, binde bir olan bir şeymiş. Aciz kaldılar. Eşim Eftal Bey vefat edince, Eftal ölünce ben de ölmek için dua ettim.
Allah rahmet eylesin.
Ama Tanrı bu isteğime kızdı galiba. Ve bana yaşam cezası verdi. Sonsuza kadar. Halbuki unutulup karanlıkta kaybolmak, yok olmak ne güzel. Gözlerini kapatıp uyumak. Sessizlik. Hadi gidin, hiç olmazsa siz uyuyun.
İyi geceler.
Hayırlı sabahlar.